Videomuzu pamukla <laughs> sevdirmiyor kendini bu sefer şerefsiz. <laughs> Ne oluyor dedi.
Şu an kendisi arkada keyif yapıyor, sabah keyfi.
Çok komik. Buradan şimdi dolmuşa bineceğiz. Normal dolmuşlarla otogara gideceğiz. Otogardan Çivril dolmuşlarına değil mi aşkım?
Hı hı.
Boy farkından dolayı <laughs> çekemiyorum.
<laughs>
Böyle yapsam. Böyle güzel bence.
Aynen böyle.
Tamam. Bugün havada biraz yağmurlu şansımıza. Gitme daha kapı kapalı mı? Söyle söyle, duyduk hepsini. Söyle. Söyle.
Ya kamera karşısında şarkı söyleme hobim var, fobim var da.
<laughs> Abim, abim var. Şimdi İstiklal Dolmuşu'ndan indik. Ee, Pamukkale dolmuşlarıyla falan da gidebilirsiniz bu arada, fark etmez. Otogara doğru geçeceğiz şimdi. Otogarda fiyatları soracağız. Yağmur başladı. Şemsiyemizi açmak zorunda kaldık. Fiyatını sorduk, iki yüz altmış liraymış. Şimdi Recep biletleri alıyor. Birazdan bineceğiz. Şimdi otobüse bindik. Bir saat kadar falan yol sürecekmiş muhtemelen. Oradan Çivril'e geçeceğiz. Orada da tekrar aktarma yapmamız gerekecek. Üç vesait oluyor. Recep bir adamla konuştu şey için, aktarma için. Yoksa taksiyle gitmemiz gerekecekti. Kaç kilometreydi aşkım?
Arkadaşlar on üç kilometre, yani taksiyle yaklaşık yedi yüz sekiz yüz T L tutar, belki daha da fazla tutabilir. Bu sadece gidiş. Gidiş geliş bin beş yüz lira falan tutar. Yani tekne parasından pahalı. Ee, o yüzden yani bize iyi bir insan denk geldi diyebiliriz.
Kahvaltımız. Oynaması başladı. Arkadaşlar kusura bakmayın bu bizim.
İlk vlogumuz.
Evet.
O yüzden böyle, e, anlamsız hareketler yapıyoruz bazen. <laughs> Mesela.
Şimdi otogarda indik. Ee, bizi alacak kişileri bekleyeceğiz. Bu bırakacak kişi hem gidiş dönüşümüzü halledecek hem de beş yüz lira falan dedi. Daha uyguna geldi bize yani. Tekneleri de varmış. Gidince de teknelerine bineceğiz. <laughs> Ne yapıyorsunuz Recep Bey? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada?
Bir gerileyim dedim.
Yolculuk bir ne kadar sürdü?
Arkadaşlar yolculuk evet bir buçuk saat sürdü.
Bir buçuk saat falan sürdü. Bayağı mahvolduk. Ben on beş dakika falan uyudum. Ama Yani <laughs> ama yol çok güzeldi.
<laughs> Öz.
Tarlalar falan güzeldi.
Aşkım sen yolun bu arada en güzel yerlerinde uyumuş olabilirsin. Bayağı bir yokuş çıktık böyle.
Burası bayağı yüksek bir yermiş bu arada. Biz teleferiğe çıkmıştık. Teleferik bin dört yüz metreydi yüksekliği. Burası da sekiz yüz elli dokuz yüz elli arası filanmış. O yüzden soğuk bir yermiş.
Evet, şu an soğuk değil ama.
İnce Şu an iyi, güneş var. Yani ama bence mevsim olarak iyi denk geldik ya. Hafif yağmurlu bugün.
Şu an gözüme çok güneş vuruyor, gözlerimi açamıyorum. Çok kötü bir yer seçmişiz.
Evet, bebişkosuyla gölge bir yer bulduk.
Merhaba arkadaşlar, yine biz. <laughs> Yani bir saniye içinde havanın derecesi on derece arttı diyebilirim.
<laughs> Yine biz. Ya bir şey, Recep Ay'dan çok ağlamıyorum peki.
Yandık.
Çok zırlak birisi değilim. <laughs> Aşkım sen gene çıkmıyorsun ki.
Sen tutamıyorsun aşkım bir türlü.
Tutuyorum işte.
Arkadaşlar hala aracımızı bekliyoruz. Çok mayıştık. Bir buçuk saat olduktan sonra biraz e, uykum geldi.
Yolculuğumuz ve arabamızı görmeniz lazım.
Evet.
Yolculuk çok kötüydü. <laughs>
O mavi pis dolmuşlarını, dolmuş koltuklarını bildiniz mi işte ondan.
Evet, onlardan.
Bayağı kötüydü.
Biraz kötüydü. Su vermediler, biz zorla su aldık otobüsten.
<laughs> Suyu çaldım.
<laughs> Recep gitti otobüsü taradı taradı, bir yerden su buldu çıkardı. Evet. Böyle bir yer işte. Recep çok kötü bir arabanın bizi götüreceğini iddia ediyor. Şimdi otogara girdi ama o kadar eski ki yani araba kendini zor götürüyor. Buraya bak lan. Şşş, buraya bak. Doğru söyle. Ay güllere bak aşkım. Çok güzeller.
Niye bir saat bir anda o tarafa döndün lan?
Geç şuraya, güllerle seni çekeyim. <laughs> Anne gibi. <laughs> Oğluşumla güller. <laughs>
altı elli yaş.
Bu da benimle güller.
Sen zaten gül gibisin zaten.
Pembiş. Şurada kırmızılar da var. Ay, bakar mısınız? Uy, arı geldi.
Nazlı gibi aynı.
Kız Nazlı. Kız Nazlı, Nazlı.
Patilere bak aşkım, nasıl büyük patileri.
Oha evet, panter gibi.
Bak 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 köpüş.
Nasıl geçeceksin orayı şimdi?
<laughs> Ezme köpüş.
Aha, geçemedi. <laughs> Köşeden geldi.
Ezme.
Bak bak ne kadar akıllı. Buradan gelecek şimdi.
Zorbala şunu.
<laughs>
Küçük. <laughs> Niye çekiyorsun oğlum?
Küçük küçük. <laughs>
Köpüş. Aşkım köpüşün, köpüşün dişleri benimkinden daha beyaz bu arada, fark ettim.
Köpüşle münakaşa.
<laughs>
<laughs> Oğlum bunun dişlerini fırçalıyorlar çünkü.
Oğlum götü, götü başı yolunmuş ama dişler bembeyaz, hayırdır?
Hepsini fırça. <laughs> Recep köpeği kıskandı.
<laughs> Ya köpüş geliyorsa derileri kapıştıralım yani.
<laughs> Hala aracımızı bekliyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, şimdi burada uyuyakalacağım cidden yani. Hava nedense böyle insanın uykusunu getiren bir hava var yani.
Zaten evet, bir güneş açıyor bir kapanıyor, o yüzden.
Evet.
Terk edildik. Tam şu an yağmur başladı arkadaşlar. Recep şemsiyemizi açtı. Allah'ım lütfen şu saçım bozulmadan artık gidebilir miyiz ya? Şu gölde birkaç tane video çekeyim, birazcık vlogluk bir şey çıkarayım, sonra yağabilir bol bol yani. Recep çok dua etti göldeyken yağmur çiselesin diye başladı yani.
Evet arkadaşlar, mesaj geldi.
Araba artık gelsin. Yine başladı.
Selamünaleyküm. Bir saniye. Önden alacağım sizi. Buyurun.
Şimdi turumuza başladık arkadaşlar. Burası çok güzel, biraz serin ama ona göre yani gelecekseniz eğer üstünüze bir şey alarak gelin. Ee,
Evet, normal güzel bir göl havası var. Beklediğimizden daha güzel geçiyor.
çok güzel.
Hatta şu an daha nilüferleri bile görmedik ama cidden çok hoş.
Daha yeni başladık bu arada. İki dakika falan oldu. Hatta şu köşede bakın arabalar falan var arkamızda hemen.
Evet.
Daha yeni başladık yani.
Mutlaka, mutlaka
Ona rağmen ben biner binmez çok beğendim.
var var.
Böyle beklemiyordum. Hatta biz sabah acaba gelmesek mi falan diyordum.
Var. Var.
Aynen, az kalsın gelmeyecekti cidden.
Ama iyi ki gelmişiz. Çok güzel.
Turlar yaklaşık bir saat, bir saat on dakika falan sürüyormuş. Bence tur süresi bayağı iyi. Çok uzun yani.
Bence de. Gün batımına kadar da devam ediyormuş turlar.
Evet.
Biz de aynı zamanda şey abinin e, eşi bıraktı buraya otogarda. Öyle de ulaşabilirsiniz ya da taksiyle falan da gelebilirsiniz.
Evet. Hmm, balık ağları yapmışlar buraya.
Evet.
Kuşlar, karabataklar, yuvalarını, yavrularını falan göreceksiniz şimdi. Tanelerinden göreceğiz.
Ay ne kadar güzel.
Hmm, çok fazla yuvası var.
Çok fazla var.
Işıklı Göl aslında nilüfer çiçekleriyle bilinir son yıllarda. Burası kuş cenneti aslında. Sarı kuşlar var mesela, alaca balıkçılar. Öyle hareketsiz beklerler.
Aa, ne,
Hiç bilemezsiniz onu. Av geldiğinde kapar.
Aa,
ne kadar güzel.
Leylekleri,
Gördün değil mi?
evet.
leylekleri göreceksiniz. Balıkçılar, pelikanlar, flamingolara kadar kuşlar var şu anda.
Flamingo var mıdır şu an?
Flamingolar en kenar köşede. Biz pembe flamingolardan var. Allı turna deriz yöre olarak. En kenarda köşedeler. Çok ürkek hayvanlar oldukları için.
Hmm.
Şu tarafta çok fazla kuş var arkadaşlar. Bayağı bir yuvaları falan da var. Yüzden fazla çeşit kuş türü varmış burada. Çok güzel bir yer. Biz aslında nilüferler için gelmiştik gerçekten ama nilüferlerden daha güzel şeyler varmış yani.
Biz söğüt ağacı bunlar. Suda yetişen, suyu çok seven ağaçlardır.
Aa.
Bazılarını kuruttular tabii. Kuşlar burada tüneyip yuva yapınca dışkılarından dolayı
Ha.
Hmm. Mantıklı.
Kökleri de çok şey çıkık.
su seviyesi e, iki binli yıllara göre iki metre kadar az yani. Bu ada komple su altına kayıyordu eskiden iki binli yıllarda.
Hmm.
Bu ağaçların arasında biz tekneyle falan gezerdik.
Oha.
Şu an kaç metre derinliği mesela?
Şu an buralar bir bir buçuk metre. Burası sağ tarafımız Büyük Menderes'in göl içinde kalmış bölümü.
Aa.
altı yedi metre var ama gölün ana kodu üç, üç metreyi geçmez, iki iki buçuk metre civarında.
Şu
Şurada bir tane pelikan var. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Uçmaya başladı.
Dünyada uçabilen en ağır canlı bu. Pelikanlar.
bayağı büyük duruyor.
Güneş ışığını kullanarak çok uçurmadan şimdi bulutlar girebilir.
Çok güzel, sakin bayağı buralar. Çiçeklerini de çekeyim.
Tanıştığımızdan beri benim dünyanın en mutlu adamına dönüştüğün için teşekkür ederim bebeğim.
Ee, yarım saat sonra gireceksiniz, doğru mu? E, kaç kişiydiniz?
Senin gibi birisini hiç bulamayacağımı düşünüyordum. Ama buldum şimdi.
Hmm.
Evet.
Bebeğim benim.
Var bu altı kişinin içinde, doğru mu?
Bebeğim, benimle evlenir misin?
Yanlış hatırlamıyorum. Acaba geldiniz, nereye gidiyorsunuz?
Şöyle. Benim de.
Oha, çok
Tebrik ederim. Ben de beklemiyordum hiç yani.
<laughs>
Çek çaktırmadı delikanlı. <laughs>
Evet, şimdi ara sıra benim telefonuma bakıyor. Şimdi görür falan dedim, hiç, hiç kimseye bir şey yazmadım yani. Bebeğim benim. Aşkım benim.
çok beğendim.
Kalıp oldu mu?
Oldu.
Tam oldu.
Aşkım seni çok seviyorum.
Aa, eline ne kadar güzel oldu kız.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Taşı küçük değil mi çok?
Hayır, çok güzel.
Aşkım. Bugün hiç böyle ceplerimde kutu aradın mı?
Evet. <laughs>
Ben de sırf bu yüzden kutuyu da getirdim.
Gerçekten mi?
Evet, cebime koydum getirdim. Bebeğim benim. Ah. Telefonun seni kapattın mı?
Evet, onu. Aa, çekiyormuş. Az önce bir şey oldu arkadaşlar. Bakın. <laughs> Aşkım, ağlayacağım. Evet, teklif aldım az önce. <laughs> Ne, ne denir ki? <laughs> Evet. Şöyle göster. Kuşlar böyle çiçeklerin üstüne yuva yapıyorlarmış. Şu an yumurtlama zamanlarıymış. Ben şey okumuştum, nilüferler sabah saatinde açıyor falan diye ama şu anda açık gayet ve beyaz renklilermiş. Ben pembe bekliyordum. Çok güzel hepsi. Yani bence biz Denizli'deyiz üç yıldır falan. Daha önce gelmemiştik. Keşke daha önce gelseymişiz yani.
Şu an yavaş yavaş yolculuğumuzun sonuna doğru geliyoruz.
Çok güzelmiş.
Yani
Evet arkadaşlar, buraya Nilüfer görmeye gelmiştik. Neler gördük aşkım, anlatsan bize.
İnekler vardı biliyorsun. İnekler de yüzüyormuş yani.
Evet arkadaşlar, normalde yani inekler, ineklerin yüzme ihtimali yokmuş yani. Sakın ineklerinizi yüzdürmeye çalışmayın. Ama buradakiler öğrenmiş.
Bu arada gezinin yarısında arkadaşlar bir şey oldu. Ay saçlarım düzelirse anlatacağım. Bir şey oldu arkadaşlar gezinin yarısında.
Evet. <laughs> Bir şeyler oldu arkadaşlar.
<laughs> Ay, çok komik. Buradan beklemiyordum. Recep'leri ikna etmeye çalıştım buraya gelelim diye. Evet, gezimizin sonuna geldik. Çok rüzgar vardı. Ona göre giyinin. Burası soğukmuş gerçekten, değil mi aşkım?
Evet, evet soğuk.
Yani Haziran'dayız. Recep mont giydi.
Evet, montla geldim.
Ben de üşüdüm yani birazcık. Bir de neyden bahsedecektik? Şey, e, yemek yenecek bir yer yokmuş burada. Varmış da ama çok şey e, temiz bir yer değilmiş yani. O yüzden biz şimdi merkezde yiyeceğiz.
Aynen.
Ve artı birle indim. <laughs>
<laughs>
Büyük ihtimalle burada teklif ettim. Çok mutluyum.
Bayağı güzel bir geziydi arkadaşlar.
Evet, güzel, tavsiye ederiz.
Ekstralarla.
Kapatıyorum.
Tamam, kapat.
Hoşçakalın.
Bye bye.